Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ablamın balkonundayız. Ee, uzun zamandır ablamın balkonunu çekmemiştim. Çiçeklerimizin e, yaz sezonunda görmüştüm ama şimdiki hallerini de size göstermek istedim. Artık havaların e, soğumasıyla beraber çiçekler de e, bazı çiçekler, serinliği seven çiçekler daha doğrusu, e, hala açmaya devam ediyorlar. Gördüğünüz gibi süs yoncası, sonra ha bu arada arkadaşlar yeni yıl yaklaşıyor biliyorsunuz. Yılbaşı çiçekleri de artık bayağı bir tomurcuklandı. Şu an çiçekler hala açmaya devam ediyorlar. Gördüğünüz gibi kohleara çiçeği, kara sevda. Ee, arkadaşlar bu arada e, sardunyaları ablamın e, yazın gerçekten çok kötü durumdaydı.
Ne güzel kokuyor değil mi? Mis gibi.
Güneşe karşı oldukları için. Ablam onların hepsini budadı. Ve budadığı yerlerden de gördüğünüz gibi hep böyle filizlendi. Ve üstleri de e, çok güzel tomurcuklandı. Yani bu şekilde de sardunyalarınızı yapabilirsiniz. İsterseniz tekrar saksıya dikebilirsiniz. İsterseniz de e, dallarını budayarak tekrar böyle filizlenmesini sağlayabilirsiniz. Gerçekten sardunyalar e, balkonlarımızın vazgeçilmezleri arkadaşlar. Gerçekten hem kokularıyla hem de görüntüleri itibariyle çok daha güzeller. E, ileride gördüğünüz gibi kalanşoları var. Maşallah. Hepsi birbirinden güzel. Dikenler tacı var. Dikenler tacının zaten rengi gerçekten muhteşem arkadaşlar. Çok beğeniyorum bu türü. Evet, burası da bizim balkonumuz. Her zamanki gibi çiçeklerimiz yine böyle çok canlı ve ciciş ve tatlış görünüyorlar. Gerçekten aşkın gözyaşları çiçeği kendi rengini aldı. Yakut kolyelerimiz öyle, tesbihlerimiz öyle. Yani hepsi birbirinden güzel. Havaların soğumasıyla birlikte artık sukulentler ve diğer çiçeklerimiz e, böyle pembemsi farklı renkler, kırmızıya, pembeye, mora dönüşmeye başladı. Böyle arkadaşlar artık e, kışın geldiği zaman da çiçeklerimizi böyle muhteşem renkleriyle karşılayacağız. Çok tatlış değil mi ya? Bu jelibonlar gerçekten çok tatlı oluyor arkadaşlar.
Yakut kolyesi de arkadaşlar biliyorsunuz e, sonbaharda ve ilkbaharda en çok çiçek açtığı zaman, yazın o çok sıcaklarda yakut kolyeleri asla çiçek açmıyor. Böyle sonbahara yaklaştığımızda bir de ilkbaharda gerçekten çok güzel açıyorlar. Böyle yani her çiçeğin bir mevsimi var, açma mevsimi var olduğu gibi, gördüğünüz gibi daha doğrusu. Böyle bunlar da kaktüslerimiz her zamanki tatlış görünüşleriyle.